iki bin yirmi iki tayfa hoş geldin. Şimdi sizlere A Y T Matematik'te soru bankası ve aynı zamanda da fasikül tavsiyeleri vereceğiz. Hemen başlayalım. Evvela Tonguç Kampüs'ün çıkarmış olduğu T Y T A Y T Fonksiyonlar Matematik Dergisi hemen gösteriyoruz. Evet bu. Hemen yorumu öğrencimizden alalım.
Evet, A Y T matematiğin en temel konularından biri ve tüm konularla ilişkin olan fonksiyonlar fasikülünü aldım ben. E, fonksiyonlar temeli olmayan ve e, fonksiyonları tam anlamıyla oturtup ya da e, ben fonksiyonları tekrar edeyim diyorsanız bence bu fasikülü kullanmalısınız. Beni bayağı ilerletti.
İkinci olarak yine aynı şekilde Tonguç Kampüs'ün A Y T Trigonometri e, hashtag öğrenbilsin matematik fasikülleri şöyle.
Evet. Benim trigonometrik, e, trigonometride eksiğim vardı. Özellikle mesela e, yeni nesil soruları yapamıyordum ve bu fasikülde yer vermişlerdi. Hem kolay, orta, zor soruları özellikle beni geliştirdi. O yüzden bu fasikülü tercih ettim. Öyle.
Evet, şimdi de bir apotomi serisi geliyor. Birincisi limit ve süreklilik. İkincisi türev. Üçüncüsü integral. Dördüncüsü trigonometri. Beşincisi analitik geometri. Şöyle görmüş olduğunuz gibi beşli bir set. Evet, nasıldır?
Aynen. Apotomiyi zaten bilmeyen yoktur. Özellikle matematikte zaten adını bayağı duyurdu. Hani e, cidden benim çok iyi temelim var. Konuları iyi biliyorum. Biraz beni zorlasın diyorsanız e, kesinlikle öneririm. Beni bayağı ilerletti. Yalnız integral fasikülü birazcık beni zorladı diyebilirim. E, diğer konuları A Y T matematiğin çoğunu genellikle ben fasiküllerle hallettim. Güzeldi bence. Çözmelisiniz, öneririm.
Aynı zamanda da arkadaşlar tamamı çözümlü. Yani bir öğretmenimize ihtiyaç kalmıyor. Hemen anında gece gündüz nerede olursanız olun internetin çektiği her noktada çözümlerine ulaşabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Hemen geçtik diğerine. Acil matematik, logaritma, diziler. Konu anlatımlı artı soru fasikülü çıkmış değil, çıkabilecek sorular. Buyurun.
Evet, bu e, fasikülde logaritma ve diziler için almıştım ama e, ben birazcık en sonlara bırakılan testlerini pek beğenmedim. Hani beni ilerletmedi, Ö S Y M tarzı da pek değildi ama konu anlatımlarında verilen soru ve çözümleri bayağı işime yaradı. Ben onlara bakarak çalıştım.
Şimdi de üç dört beş yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'na geldik. Ö S Y M tarzında hazırlanmış. Aynı zamanda da video çözümlü soru bankası.
Aynen öyle. üç dört beş zaten bilmeyen yoktur. Ben soru bankası olarak ilk önce bununla başladım ve beni bayağı ilerletti. Bence kesinlikle çözmelisiniz eğer A Y T matematik bir soru bankası arıyorsanız.
Şimdi de A Y T Matematik'te soru bankası, soru avcısı diye hitap edilen aynı zamanda da video çözüm konseptli bir e, soru bankası. Bilgi Sarmal yayınlarının şöyle kalınca da bir kitap. Bu şekilde nasıldır?
Bu kitabı da öneririm ama ben e, üç dört beş ile ikisi birlikte olunca e, pek şey yapamadım. Çünkü ikisi de sanki seviyeleri bana benzer geldi. Hani birini alıp çözsem yetermiş diye düşündüm açıkçası. Hani bence siz alacaksanız ikiniz, ikisinden birini seçin derim ben.
Hemen geldik. Acil Matematik, A Y T Soru Bankası. Yarışa en iyisiyle hazırlanın. Çıkmış değil, çıkabilecek sorular.
Aynen öyle. Acil zaten biliyorsunuz. Bu kitap beni biraz zorladı. Çünkü hani diğer kitaplardaki gibi hani o kadar kolay soru yok. Hani görmediğin soru tipi çok yani. O yüzden e, zor soru tipi istiyorsanız bence çözün bunu.
Şimdi de geldik Karekök yayınlarına. Video çözümlü, aynı zamanda da güncel soruların olduğu bir kitap. Buyurun.
Evet, Karekök de bana zor geldi. E, cidden hani ben artık beni bayağı zorlasın istiyorsanız acile bunu öyle önerebilirim. E, hani bir soruya cidden on dakika falan uğraştığımı hatırlıyorum. Bayağı zor.
Kaynak tavsiyelerimiz bu kadardı. Kendinize en uygun kaynağı sizler belirleyebilirsiniz. Ayrıca yorumlar bölümünden de yardımlaşın. Şu kaynak iyi, bu kaynak daha verimli olur gibisinden kolay, orta, zor. Şimdiden hepinize başarılar diliyoruz.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.